Bu videomuzda X-GEAR İ12 Pro Bluetooth kulaklık modelimizin kurulumunu inceleyeceğiz. İlk önce kutu içeriğinden başlayalım. Bir adet kulaklığımız. Kutunun içinde bir adet küçük 10 santimlik Lightning şarj kablosu. 2 adet yedek silikon uç. Bir de kullanma kılavuzu çıkıyor kutu içeriğinde. Bağlantı için önce kulaklığımızı alıyoruz. Arkasındaki düğmeye basıyoruz. Aktif hale gelsin. Düğmeye bastığımızda da yeşil ışık yanıyor. Tabi kulaklığı ilk aldığınızda şarjının olduğundan emin olun. Yeşil ışık yandığından sonra kapağını açıyoruz. Kapağını açıp ufak bir süre bekledikten sonra karşımıza böyle bir pop-up ekran çıkacak. Bağlana tıklıyoruz ve bağlanıyor. Ondan sonra tabi kullanım için çıkartıp kulağımıza rahatlıkla takabiliriz. Ben şöyle örnek olarak göstereyim. Kulaklığın tam şu sap, tabi şu ışık bağlandıktan sonra yanmıyor. Böyle bağlanırken yanıyor sadece. Tam şu sap kısmı bir kere basınca müziği durduruyor. Basılı tutunca şarkıyı ilerletme, geri alma gibi fonksiyonları var. Böyle aramayı açmak için bir kere basmanız yeterli. Ondan sonra tekrar bunu şarj etmek için kutusuna koyun. Düğmeye basın, yeşil ışık açık olsun ve tamamen sorunsuz bir şekilde şarj oluyor. Kurulumumuz bu kadardır.